Siz de hesabınızı nasıl büyüteceğinizi merak ediyorsanız arkadaşlar birazdan sizlere göstereceğim. Bu benim Forza hesabımda arkadaşlar. Bunu aylar önce açmıştım ve 0 takipçim vardı ve şu an 4900 civarında bir takipçim var. Ben buradan hem paylaşım yapıyorum hem de satışlarımı yapıyorum arkadaşlar. Bu hesabı görmüş olduğunuz gibi 0 takipçi iken 5000 takipçiye çıkartmışım. Hesabı kısa sürede büyüttüm. Siz de hesabınızı büyütmek istiyorsanız videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Veya bana yazarak da ben sizin hesabınızı büyütmenize yardımcı olabilirim. İlk başta şimdi geri çıkacağım arkadaşlar. Sürekli gelen takipçi isteklerini sizlere göstereceğim. Bildirim butonuna bastım. 2 dakika önce gelen istek var. 5 dakika, 6 dakika kısa aralıklarla sürekli sık sık takipçi istekleri geliyor arkadaşlar. Ben şimdi bunu nasıl yaptığımı kısaca sizlere anlatacağım. Hemen videoma geçiyorum arkadaşlar. Profilime bastım. Bastıktan sonra sağ üst köşede 3 tane çizgi var. Ona bastım. Sonra buradan ayarlara geldim arkadaşlar. Ayarlar ve gizliliğe bastıktan sonra aşağı doğru kaydırıyorum. Burada ise hesap gizliliği çıkıyor önüme. Hesap gizliliğine basıyorum. Hesabınız eğer gizli değilse bunu kesinlikle çıkartmamız gerekiyor arkadaşlar. Hesabı herkese açık yaptım ve geri çıktım arkadaşlar. Bir daha geri çıktım. Şimdi bundan sonra başka bir hesaba geçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ben bu hesabı onun için açtım. Öylesine bir hesap bu diye bir isim verdim. Çünkü başka bir hesaptan takipçi göndereceğiniz hesaba gitmeniz gerekiyor. Ve ben Forza 68'e geldim. Sağ üst noktaya basıp profil URL'sini kopyalaya bastım arkadaşlar. Şimdi ise bundan sonra yapmanız gereken adım, bu videoyu izliyorsunuz arkadaşlar. Videonun altında da bir açıklama var. Açıklamaya bastıktan sonra böyle bir ekran çıkıyor karşınıza arkadaşlar. Daha fazlaya bastıktan sonra Media Space diye bir tane panel var. Zaten sıklıkla kullanılan bir panel, çoğunuz biliyordur belki. Ona basıyoruz arkadaşlar. Siz hemen ücretsiz kayıt ola basacaksınız ama ben kayıtlı olduğum için hemen hızlı bir giriş yaptım. Şimdi bu panelin nasıl kullanılması gerektiğini size göstereceğim arkadaşlar. İlk başta kategori var. Burada Instagram, aşağı doğru kaydırdığımda TikTok, YouTube ve Twitter olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan kategoriyi seçtik. Ben Instagram'ı seçtim. Ondan sonraki aşağıda ise sizin bütçenize göre fiyat aralığı var arkadaşlar. Kalite arttıkça fiyat da artıyor arkadaşlar. Biz az önce Forza 68'in profil URL'sini kopyalamıştık. Onu da bu link yerine yapıştırıyoruz arkadaşlar. Sonra ise alabileceğimiz miktardaki takipçi sayısını buraya yazıyoruz. Ben 1000 takipçi almak istedim ve 1000 yazdım arkadaşlar. 1000 takipçinin fiyatı sadece 18 TL, gayet uygun. Şimdi ise bu hesaba nasıl bakiye yükleyeceğimizi size göstereceğim arkadaşlar. Çoğu arkadaşlarım burada sıkıntı çekiyor. Solda 3 çizgiye basarak bakiye yükleye geliyorsunuz arkadaşlar. Bakiye yükle kısmına geldiğinizde ise telefon numarasını, totali veya ne kadar işlem ücreti keseceğini size gösteriyor zaten. Ben telefon numarasını girdim. İşlem ücretini de totali girdikten sonra size gösterecektir. Totali 50 TL girdim ve 50 TL 2,5 TL işlem ücreti kesiyor arkadaşlar. Ödemeye bastıktan sonra da hangi kartla ödeme yapacaksanız onun bilgilerini istiyor arkadaşlar. Bilgilerinizi girerek ödemenizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar da hoşça kalın, sağlıcakla kalın.